Fahriye, şalgam almıştım, onu da getir.
Çatlama Cihan, getiriyorum. Bu evde bugüne kadar böyle sofra görmedi artık niyeyse.
İçimizden geldi donattık. Ne var?
Aa ne yok ki Cihan, bak buğulaması var, tavası var, ızgarası var. Hatta midye dolması bile var. Ne yok ki? Ama ne yok biliyor musun? Şahika yok canım. O yüzden biz de böyle Şahika gelene kadar masa başına oturup bekleyelim artık.
Çatlama, gelir şimdi. Bekle, bekle. Misafir gelmeden başlanmaz. Ayıp denen bir şey var.
Cihan bana bak.
Hah, kapı çalıyor. Git bak, gelmiştir.
Şahika nerede kaldın affedersin?
Hayırdır canım? Sen Faiz Bey'den mi öğrendin böyle hesap sormayı?
<laughs> Acıktık canım herhalde.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ay bütün gün ayaklarım şişti var ya.
E, acıkmışsındır sen şimdi.
Şahikacığım senin için sofrayı donattık ama sen geç kalınca hepsi soğudu tabii. O yüzden inşallah soğuk ızgara balık yersin.
Bana fark etmez canım.
Ha Cihan fark etmiyormuş bak.
Ay gözüm hiçbir şey görmüyor var ya.
E, bu kadar çalışmak zorunda mısın?
Zorundayım. Da belki bundan sonra bu kadar yorulmak zorunda kalmayabilirim. Ya da kimse beni kovmakla tehdit edemez.
Terfi mi ettin? Ne oldu?
Gibi bir şey.
Hadi sofraya, hadi, hadi.
Kızım, yavrum, böyle olmaz. Ne olur dön artık eve, tükettin beni.
Ay, ay anne yok. Yok dönemem yani. Faiz Bey beni gerim gerim geriyor.
İyi de el alemler neler söylüyor, siz burada duymuyorsunuz tabii ki. Çocuğum, bu evde kalınmaz. Genç erkek var.
Cihan canlısı mı? <laughs> Kimmiş o laf söyleyenler Cihan'a, bir de gelsinler bana konuşsunlar bakayım Gülter abla. Yani pes yani. Bu kız burada kalıyor diye o çocuk yazık kıyamam böyle dükkan köşelerinde böyle böyle iki büklüm yatıyor yani, anlatabiliyor muyum?
Gül sen daha gül. Boylu poslu adam benim abim. Öyle beş sandalyeyi koy yine de sığamaz oraya. O yüzden böyle böyle iki büklüm böyle üstünde oturup uyumaya çalışıyor çocuk.
<laughs> Ay kız tövbe de gören de zannedecek ki abin böyle dev yarması bir şey.
Vallahi dev yarması mı bilmem ama aslan parçasıdır benim abim. Sen de onun sayesinde böyle sıcacık evde böyle serilip serilip yatıyorsun, uyuyorsun. Yani Gülter ablacığım meseleniz neyse bir an önce çözün. Benim abimin adını da bulaştırmayın bu işlere. Aa, bu kadar fedakarlık yapan bir adama bu kadar laf söylenir mi hiç? Ayrıca teessüf ederim o mahalleliye.
Ya Fahriye ne olur bir sus kızım ya. Benim derdim başka, Allah Allah. Kızım bak herkesi de zor durumda bırakıyorsun. Orada evimiz dururken burada kalınır mı? Ne olur yavrum, ne olur dön yavrucuğum eve.
Tamam. Tamam döneceğim. Ama hiç kimse bana karışmayacak.
Ay ömür boyu burada kalacak ya.
Olur mu öyle şey Şahika yavrum?
Ah, ya kaç yaşındayım ben ya? Hala benden Z raporu istiyorsunuz ha?
Tamam kızım, istemeyiz o dediğinden, Z raporundan.
Anne, ben Faiz Bey'in gardiyanlığında yapamam. Olmaz o iş.
Kızım. Peki ben ne yapacağım çocuğum? Ha? İkiniz de dayın da sen de dediğim dedik çaldığım düdük diyorsunuz. Peki ben ne olacağım ha? Hiç beni düşünüyor musun? Acıyor musun bana? Vallahi Fahriye, bunların ikisi de aralarında kaldım. Beni hiç düşünmüyorlar.
Ay kıyamam sana ben. Ama ya üzülme o kadar, tamam.
Ya tükettiler beni.
Ne var? Niye çağırdın beni?
Çok özledim canım.
Ya kızım saat kaç oldu? Hadi eve hadi. Hadi canım.
Ben eve gitmiyorum.
Sebep?
Çünkü Şahika işten dönmüştür. Sen de eve gidip Şahika ile konuşacaksın. Ve ona artık bizde kalamayacağını söyleyeceksin.
Yok ya. Başka?
Ya Cihan. Bak canım. Onun yeri kendi evi.
Ailesinin yanı. Hem daha nereye kadar bizle kalacak? Olmaz ki böyle. Ha, Gülter abla. Ha, Cihan Gülter abla. Perişan oldu kadın. Üç günde eridi bitti kahrından. Yazık değil mi? Hadi canım abim, yakışıklı abim benim. Sen çözersin bu işi. Hem ne demişler? Şayka evine, evli düğüne gibi bir şey. Ay, bencil olma Cihan canlısı. Kaç yıl sonra bir ailesi olmuş. Kız ailesinden ayırma.
Aile.
Onun bir ailesi var Cihan.
Tamam. Ben bir gideyim konuşayım o zaman.
Kıyamam ben sana, duygusala bağladı ya.
Ya kızım bak Gülter abla çok üzülüyormuş. Hani istersen sen biraz orada kal, biraz burada kal. Yok deme. Allah cezanı versin Cihan ya. He. Ya Şahika bak burada kalamayacağından değil. Ama yani senin de bir ailen var be kızım. Tamam. Şahika hadi kızım ya geç kalıyorum.
Geliyorum. Ben hiç kıyafet getirmemişim de seninkinden giydim ama sıkıntı olmaz değil mi?
Yok canım. O, olmaz. Çok yakışmış.
Sen ne diyecektin?
Ha? Ha? Şey ben dışarı çıkıyordum ya. Gelirken bir şey ister misin diyecektim.
Yok.
İyi ben gideyim o zaman.
Hadi görüşürüz.